Tanrılar bile ihanete uğrar. Osiris'in kendi kardeşi tarafından parçalanarak öldürüldüğünü biliyor muydun? Antik Mısır'da Osiris halkına tarımı, sanatı, yaşamayı öğretti. İnsanlık onu daimi iyi, yani Venefer olarak tanıdı. Ama kardeşi Seth kıskandı. Osiris, naibi olarak Isis'i seçince Seth delirdi. Onu kandırmak için görkemli bir ziyafet verdi ve sedir ağacından yapılmış bir sandık getirdi. Kim içine sığarsa sandık onun dedi. Osiris denedi. Tam sığmıştı ki. Seth kapağı kapattı, çiviledi ve sandığı Nil'e attı. Ama bitmedi. Isis kocasının cesedini buldu. Seth bu kez cesedi on dört parçaya böldü ve ülkeye dağıttı. Bir tanrının cesedini yok etmek imkansızdır ama ben başardım, dedi. İhanet, kıskançlık ve ölümsüzlük. Osiris'in sonu değil, başlangıcıydı. Kaydet ve takip et, çünkü yarın Isis'in parçaları nasıl topladığı ve Horus'un Seth'ten nasıl kanlı intikam aldığı anlatılacak.